Vallahi abi 10 yıldan beri bu işi yapıyoruz.
Çok güzel abi.
12 yıldan beri taş gibi kahve içiyoruz.
Ben de kabul ettim. Ben kabul etmedim. Ben dedim
Geldi, geliyor.
Abi bir baharatlar Şu an dedelerim.
O kadar baktıysan var bir şeyler yani.
He? Abi biz şimdi şerbete çıkacağız.
Gelelim, var mı hayvan?
Eşek var, gaz var, Koyun var birader.
Vallahi. Vallahi gelelim bak.
Gelin abi, oradayım ben.
Serdar gidelim mi?
Olur, gideriz.
Eşek, gaz hepsi varmış bak. Eşek yok. Hemen yolun üstü orada ya.
200 kiloluk eşek var bende lan. <laughs> Vallahi 200 kilo gelir.
Gidiysen gelelim senin çiftliğe.
Vallahi 200 kilo gelir.
Yazdın mı gittik yazar bunlar.
Vallahi
YouTube, Google'a. Yok şimdi arayız arayız çıkmayın. Bundan sonra çıkacak yani. <laughs> YouTube'a yazdığım şey. Google'a, YouTube'a.
Allah'ın serbest.
Ya Ramazan köyde olsa o güzel şey yapardı da.
Ramazan?
Bizim medyatik yok mu ya?
Durgut mu?
He.
Zeytin nedir o?
Onu tam onu zeytin çıktı yere gideceksiniz zaten.
Vallahi yanlışım yoksa sizin şeyde herhalde o ya. Kirazın üst tarafında. Dökmedin Halil ben bunu hatırlıyorum.
Vallahi.
Vallahi yanlışım yoksa orada herhalde.
Gideriz olmazsa. Gideriz olmazsa.
Yollarına yolda giderken ama.
Saruhanlı Taşdibi köyünde ikamet ediyorum. İsmim Necip. Bir maden ocağında şoför olarak çalışıyordum. 2011'den beri hayvancılık yapıyoruz. Yaklaşık 50 tane anaç koyunumuz var. Merinos Karacabey dediğimiz. Bu 50 tane hayvan bize, 3 tane çocuğum var. Onların eğitimlerini, yemelerini, içmelerini hepsini buradan karşılıyoruz.
Köyde yaşamayı tavsiye eder misin?
Ya tavsiye ederim tabii. Baksana şu güzelliğe, gürültü yok, patırtı yok.
Evet.
En rahat köylü. Hani köyde ben para kazanmıyorum. Mahsulümden, üzümümden dediği zaman yanılır. Bir de şöyle bir sistem var. Köydeki gençler mesela herkes şehire tamah ediyor. Köyün %70'i yumurtayı parayla alıyorlar mesela. Yoğurdu, sütü, ıspanağı, hepsini, soğanını, sarımsağını her şeyi parayla alıyorlar. Köyde bir dönüm hani 1000 metrekare yeri olan adam kimseye muhtaç olmaz.
Bağ bahçe var mı abi sende?
Var, zeytinimiz var. Kendi yiyeceğimiz, içeceğimizi, soğanımızı, sarımsağımızı, ıspanağımızı mesela mevsimine göre kendimiz ekip biçiyoruz. Köyde durmaktan gururluyum, mutluyum. Burası da böyle bahçemiz işte. Bunlar biberler var, patlıcanlar var. Ne bileyim turplar, ıspanak, kışlık, yazlık. Mevsimine göre onlar zaten o koşullara alışkın olduğumuz için eşimiz, annemiz mevsimine göre ekiyor, biçiyor. İncir var. Bak incirde daha hala var, yiyebilirsiniz. İncirlerimiz daha hala bu mevsimde bile. Zaten kışlık kurutmalımızı yaptık. Şimdi de mesela bak incir. Bak incirin içine bak. Bu mevsimde bile. Hiç ilaçsız bu. Ha böyle bir de ızarımız, soba yakıyoruz. Biz odun zaten kömürle işimiz yok, doğalgazımız yok. Her şeyimizi, yemeğimizi, ısınmamızı, bütün bu çiftliğimizde böyle kullanıyoruz.
Yaklaşık annemin yaşı da var ha, böyle zeytin topladığına bakma ama duramıyor. Bütün ailemizi kavzayan annemiz, yengemiz, eşimiz. Hani bir çiftlikte bir bayan olmadı mı kesinlikle olmuyor zaten. Bir yönetici olacak, bir çalışan olacak.
İyi Ahmet Ali nasıl gidiyor bakın?
Nasıl olsun abi işte bildiğin gibi. Çalışıyoruz iş güç devam. Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür. Hafta işleri berber, hafta sonları dedene yardım.
Öyle abi, hafta çok yardım ediyoruz.
İyi güzel.
Çobanlık olan hepsi. Her meslekten var yani.
Her meslek var.
<laughs>
Karaçay'dan da çay içeceğiz oğlum burada. Hem köz yaparım oraya yansın ocak.
Hadi lan bunu ne yapalım?
Merkeze topladınız mı?
Yok şey toplamış onu ya. Tamirciler.
Nerede o?
Yok orada yukarıda Dragos'un amına orada. Bıraktı ya.
Kapıyı kapat Ahmet.
Bir kalabalık geçti ya.
Oğlum kül atsaydın mı ya? 1979'da çıktım biz. Hani babamda bir şey yoktu benim aslında. Niye bulduysak mesela hayvancılıkta bulduk değil mi? Gerçi söyleme yani. Biz öyle bulduk ya şimdi yalan mı söylemem burada ya?
Tabii.
Bak 1979'da değil babamda hiçbir şey yoktu.
Ya ben onu diyeyim ben bizim yaşımız 40. Çocukluğumuzdan beri ben bildim bileli sen burada dağdasın, çobansın.
79 ne demek günüm ben söyleseydim ya.
79 bak biz tabii.
Okuldan yeni çıktım da ya 12 yaşındaydım.
Tabii ya.
13 yaşında.
Tabii ya.
13 yaşına gelirken biz hayvanları aldık zaten. Nereye gördüm ben buraya? Nereye insana geldi ya? Vallahi bir gün şurada
Orada işte burada en şey yaşayan sizsiniz bu şeyi.
bir gün Ahmet o zaman 14 yaşında falandım. 14 yaşında bilmiyorum. Şurada yatıyoruz. Bizim Ramazan ufacık daha küçük. İkimiz şurada yatıyoruz. Tam sabah ezanı okundu geçti. Hayvanlar da kalkmış yukarı dağa doğru sarmışlar. Onları çağırayım ben geri. Serdar.
Bak vallahi billahi hayat böyle korkmadım ya. Buna ben şimdi hayvana gel gel çağırayım ya. Bir baktım bir şurada birisi geliyor. Vallahi billahi bak. Kafasını kazımışsa ciletle. Vallahi billahi benim kendine fark ettiğini görünce bu. Ulan bir geldi üstüme. Geldi geldi hemen. Bayağı uzun. Bu Sedat'ın uzun yani boyu. Kafasını kazımışsa ciletle. Geldi vallahi dondum ya ben. Dondum ben. Ateşin var mı lan dedi bana bu. Gel de korkma daha çocuğum 14 yaşındayım vallahi. Yani zaten 15 yaşındayım.
<laughs> Çok tam.
Ramazan küçük tabii ki.
Ya 14 yaşında.
Kuşkuzu da yanında. Önce kuşkuzu korkuyor. İleride. Kuşkuzu saat 12'de buradan köye gidiyor gece.
Bak.
Vallahi bile sorsana kuşkuzu.
Ne diyorsun sen?
Ta ileride orada orman içinde bir çıkmış önüne bunun. O da yeğen gidiyor. Ateşin var mı lan? Hüseyin amca nasıl korkmuş biliyor musun? O zaman silah milah mı var? Elektrik mi var? Abi, o zaman bir şey yoktu.
Zifiri karanlık.
Yoktu. Şimdi benim projektör bir elektriklerim var burada ya. Ben de her şeyde bir tane yedek fazla vardır burada ya gülüm.
Şimdi ne var be? Bak bu buzdolabın var, şeyin var şimdi ne var?
Bak yedek bir tane fazla elektriğim var burada benim. Hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım. Projektör gibi benim. O zaman yok Ahmet yok. Ulan yemin edeyim nasıl korktum bileyim bana. Vallahi billahi geldi. Neyse elinde bir tane birinci sigarası. Tütünün yarısı dökük. Yaktım. Var amca dedim ben. Neden? Bak tüfek var. Yastığımın altında tüfek aklıma gelmiyor yani. Neyse.
Cahillik işte o zaman.
Korktum gülüm mesela. Korktum ben. Hani biz aslında bir sıkı canavar şu anda halime göre yani. Bu gördü böyle. Bırak gidiyor. De o diren yanına vardı bu. Amca sen nereye gidin dedim ben. Ulan bir geri gene geldi bir tane bu. Sen nereden dedim ben merak ettim dedi bu. Vallahi billahi bak yemin edeyim. Neyse ama gene yürüdü bu geri. Mert deliymiş bu. Tımarhaneden kaçmış bu.
Ha, kafa kırık.
Tımarhaneden kaçıyor o gün. Vallahi billahi bak. Ben 1979'dan beri hayvancılık yapıyorum burada. Manisa Saruhanlı Taşdibi köyünde oturuyorum. 1979'dan beri hayvancılık yapıyorum işte. Biz her şeyi hayvancılıkta bulduk. Çok şükür. Dünyaya bir daha gelsem yine aynı çoban olurum. Çünkü çok güzel bir meslek. Onun için ne bulursam hayvancılıkta bulduk. Babam benim biraz garibandı ilk zamanlar. Garibanlıktan hayvancılık sayesinde kurtulduk. Ondan sonra işte aldık, yer aldık, tarla aldık, tarlalar alındı hayvanın sayesinde. Biz dört biraderiz. Dört birader de bayağı bir yere durduk. Sonra ayrıldık, herkes işine baktı. Ben hanımımı kaybettim 2019'da. Ondan sonra hayvancılığı çok seviyorum. Hani güzel meslek. Şimdiki gençler diyorum ki gelin yapın şu hayvancılığı. Hayvancılık yapan yok. Dünyanın en güzel mesleği aslında Ahmet. Ama hani yok yani şimdiki gençler de yapmıyor artık.
Her işin bir zorluğu var.
Zor, ya zor olmadan sana merdiven bile ayak ayak çıkıyor ya.
Kaç kardeşsin Ahmet amca?
Biz dört biraderiz. En büyükleri benim, 1964 doğumluyum. En büyükleri benim. Benim ufağım var.
Dördümüz de oğlanız.
Onlar mesela ne yapıyor? Köyde mi?
Onlar çiftçilik yapıyor.
Çiftçilik yapıyor, köyde duruyorlar.
Benim üç çocuğum var. İki oğlan bir kız. Ama sabahlaki hayvanım yiyen yaban domuzuydu. Hayvanımı telef etti beni biraz.
Üzüldü tabii.
Üzdü hayvanı. Tabii üzülüyoruz şimdi Serdar. Burada bir emek var. Vallahi işte böyle benim yaşantım bu. Burada kalıyorum geceleri. Geceleri tilki sesi. Her şey var burada gece. Gece hayatı böyle.
Doğanın her güzelliği var, zorluğu var.
Hayvanlarım geliyor burada yatıyor, kıyılarımda yatıyor. Böyle işte bazı torunum Ahmet Ali geliyor buraya benim ziyaretime.
Ya torunundan da bahset.
He. Ahmet Ali benim bu berber kendisi. Kuaför.
Onlara.
Kuaförlük yapıyor kendi. Allah'ım hayırlısı inşallah. Oğlum çay soğudu. Çay soğudu. Tüfek o. Zaten bu ocak yanmaz ki. Ne zaman yanacak bu?
Bakacağım şimdi.
Oho. Bilmem de böyle kalırsa sabah yanmaz bu ocak.
Ya işte telefon bazen ulaşılma şey oluyor ya, o sıkıntı.
Temmuz, Ağustos. Hüseyin abi arayacaksın. Enişten. Ağustos 20'de
Vallahi <laughs> numarası aradım.
Ağustos'un 20'sinde kırkılıyor. Sağmal hayvanlar Temmuz'da kırkılıyor. Yozlar tabii Temmuz, Ağustos.
Sizde şey zeytin falan var mı?
Kendi var zeytin.
Var mı zeytin?
Var zeytin var. Zeytinleri bitirdim ben. Zeytini 15 gün falan oldu bitireli.
Ne kadar ağaç?
Vallahi işte 20 dönüm yakın zeytin var benim.
20 dönüme yakın zeytin.
Ne var? Bitirdik.
Nasıl bu sene zeytinin verimi güzel?
İyi, çok güzel. Allah bin bereket versin. İlk zamanda güzel para yaptı. Şu anda Serdar tabii zeytin düştü artık. Zeytin de çok ucuzladı. Zeytin ucuz şu anda. Ucuzladı. Bizim zamanımızda 90 liraya, şu anda 35 lira. Düştü zeytin yani. Şimdi çok olmadı yani. İyi olmadı yani. İnsanlar herkes kendine göre alacağı var, vereceği var. Tabii insanların çoğunu şey yaptı bu ucuzlaması zeytinin.
Şeyi söyleyebilirsin mesela zeytinde tam böyle doğal işte hayvan gübresiyle nasıl yapıyor?
Tabii ben hayvan gübremi zeytinlere atıyorum. Ben zeytinlere hiç ilaç dahi kullanmıyorum. Kullanmam zaten. İlaç kullanmıyorum. Benim zeytinler doğal yani. Ben ilaç atmıyorum.
Mesela hangi ayda toplamaya başlanır? Böyle genel zeytinin bakımlarına
Valla domates zeytinleri var. Domates zeytinleri Eylül'ün 20'si, Ekim'in 10'una doğru başlanıyor.
Hasan.
Başlanıyor. Hasatı başlanıyor yani. Yazın da budaklarını kendim yapıyorum zaten ben. Sürmesini kendim yapıyorum. İşte böyle ne diyeyim şimdi sana başka ya valla. Biz burada işte bizim zamanımızda Serdar. Tabii çobancılık zordu. Şu anda motosikletim var. Dakikada gidin gideceğin yere. Mesela cereyanım var. Televizyonum var. O zaman nerede bulacaksın televizyonu 79'da ya? 80'de. Bir şey yok. O zamanlar radyo yok. Mesela televizyon kanalı, bir tek radyo kanalı vardı. TRT1. Ben TRT1'de çok şeyde vardı. Eskiden Budapeşte radyoları vardı.
Bilmezsin onu.
Ben bilmem.
Bilmem. Sen kaç doğumlusun?
90.
Tabii canım. Benim kız da bilsin. Budapeşte radyosu vardı. Sen baban ilk oraya mektup yazan baban. Sonra bize geçti o iş. Budapeşte'ye Macaristan'dan yayın yapıyordu radyo. Kısa dalga radyosuydu. Macaristan'dan yayın yapıyordu. Onlar biz istek gönderdik. Mesela şarkı ister. Ben çok Ferdi Tayfur hastasıyım ben. Ben Ferdi Tayfur'un hayranıyım çok. Eskiden beri. Radyom vardı. Hep radyom her tarafı Ferdi Tayfur'un resmi açıldı. Asıldı. Tabii bizim zamanın sanatçısı onlar gari. Orada mektup yazıyor. Tam bir ayda var idi mektup şeye Macaristan'a. Tam istek yayını. O da çok arkadaşlarım var Serdar. Hep mektup arkadaşımız bak. Kırkaz'ın Karakurt köyünden bir arkadaşım ta yüzümüzü görmek birbirimizi. Tam şu anda konuşuyoruz telefonla. Hiç yüzümüzü görmek şerefsiz daha. O bizim tabii radyo o zaman mektuplaşma köşesi vardı. Sivas'ın Suşehri ilçesinden arkadaşım var. Ta hiç yüzümüzü görmek birbirimizi. Daha konuşuyoruz telefonla. Böyle yani bizim zamanımızda zordu. Onu diyeceğim yani zordu. Tek kanallı bir radyo, orta dalga, kısa dalga, <laughs> uzun dalga. Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimi ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimi ateşliyor. Dertli çalma garip sazın, bugün yaralarım azgın. Yıllar yılı gam çekerim, yorgun gönlüm bitti gezgin. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki sessizlik yüreğimi ateşliyor. Serdar'ım buraya kadar geldin, Allah razı olsun, ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Bütün çoban arkadaşlarıma başarılar dilerim. Herkese selam. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek umuduyla.